Merhaba, iyi akşamlar. TSKB günlük grafik. Şunları bir kaldırayım. Şimdi bir önceki videoyu şu 4 ya da 3 Aralık'ta mı yapmıştım tam hatırlamıyorum. <clears throat> Oralarda bir yerde yapmıştım herhalde. 1.80 1.80 civarının bir destek olabileceğini söylemiştim ama maalesef yani 2-3 gün orada durdu. Hatta 4 gün falan durdu. Tekrar aşağı yönlü hareketine devam etti. Tabi tahmin ediyorum çok fazla canı yanan vardır burada. Daha önce videoda da söyledim. Yani bu bir ikili tepe dip mi? Onu yani hissenin fiyatı daha ikilerdeyken de söylemiştim galiba. Bunu asla bilemeyiz. Çünkü brüt takas önlemi vardı TSKB'de. Doğal olarak hacmini görmediğimiz bir şeyi onaylamamız da mümkün değil. Onu tekrar hatırlatayım. Yani kafasında olan vardır böyle, acaba iki tepe dibe mi gidiyor iş? Yani çok basit, ikili tepe dibe gitse iş, dilim de dönmedi bir türlü ya. 2 lira 7 kuruş aşağıda diyelim. Hadi 2.70 diyelim yukarıya da. Yani 70 kuruş aşağı yukarı verdiğiniz zaman 1.30'a kadar, yani 200 güne kadar bir formasyon çıkar. Ama dediğim gibi bunu bilmenin bir şey yok, yolu yok. Şimdi buradan sonra bir destek alanı. Şu kısmı zaten hani 1.60'lar belki şu takıldığı kısım yine bir destek olabilir diye düşünüyorum. Ama burada tabii artık başka türlü bakacağız olaya. Bundan sonra bir Fibo desteği var mı? Bir de ona bakalım. 1.64'te 1.618 var. Fibo genelde geri çekimlerde destek olması beklenen kuvvetli bir kısım olur. Bu 1.68 delinirse o zaman doğal olarak artık 200 güne bakarız. Çünkü arada dediğim gibi bize bir gösterge burada yok. Yani soluna bakıp da kağıdın mümkün değil bir seviye almamız. Belki şu 1.42 tepesini alabiliriz. Yine 1.40 civarını alabiliriz. En yüksek tepeyi. Ama onun dışında zaten 1.31, 1.35 <clears throat> aradaki tepe çok da bir fark yok. Akımın yönü aşağı çok dik. Hala çok dik. Yani bir sağa yayılım olsa bu 45 derece hikayesi var. Daha önce anlatmıştım birçok yerde. En azından o 45 derece mevzuna göre deriz ki yani en azından bir yataylaşma başladı. Ama onu gösterecek herhangi bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Ve kısa ortalamalar uzun ortalamaları kesmeye başladı. Yani 50 günde kesti 8, artık 20 gün kesmeye başlıyor. Bu da normalde iyi bir gösterge değil. 1.81'in üstüne hareket dönüşe o işaret verir. Yani 1.82, 1.83 kapanış itibariyle, gün içi itibariyle söylemiyorum. Tekrar o seviyelere hareketlenirse bir dönüş ihtimalimiz artar. Şimdi yine bir önceki videoda anlatmıştım yanılmıyorsam.
Yani iyi bir şey mi diyelim artık. Yani bu böyle bir tabloda iyi bir şey konuşmak tabii kolay değil. Onu söyleyeyim. Fakat artık aşırı satım bölgesine çok yaklaştı. Yani 33 aşırı satım bölgesi. Dolayısıyla bir yerlerden bir tepki en azından beklenebilir. Ama TSKB'nin şimdi geçmişine baktığımız zaman, yani 2012'de bakmayalım hadi de biraz daha Mart ayından bu yanaki hareketlerine bakalım. Şimdi Mart dibi 24'te tepki vermiş. Yine Temmuz, Ağustos dibi ki bunu hatırlıyorum. Bunu da çok iyi hatırlıyorum. 25'te tepki vermiş. Orada 1 liraya geldi yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar. Şöyle büyük bakayım da. Hatta 96 kuruşa düşmüş. Ondan sonraki bir RSI dibi 32. Yani dolayısıyla son eldeki, yani en yakın verileri ele alırsak 30'un altına girmeye başladığı zaman bir yukarı tepki beklenebilir. MACD seviyesinden de bir ölçü alırsak burada şöyle geriye doğru gidip şimdi bakın MACD Mart dibini gelmiş. Şimdi tetik eksi 10. Mart'ta da eksi olmuş. Zaten oradan daha aşağı bir seviye 2012'ye kadar bulamazsınız. Yok. TSKB'de onu söyleyeyim. Dolayısıyla yani MACD yönünden bir evet bir tepki seviyesi, RSI yönünden de bir tepki seviyesine şimdi yani yaklaşıyor, gitgide yaklaşmış. Tam bir tepki seviyesi değil burası belki ama bu tür düşüşlerde yine de belli de olmaz. Bir de kısaları merak ettim de onların seviyelerine bakayım. Yine bir önceki videoda bahsetmiştim. Yani o zaman bu kısa gösterge yani 2 saatlik tepki alanındaydı. Yukarı bir tepki tetikleyebilir diye söylemiştim. Tetikledi. Zaten genellikle öyle olur. Yani bunu bilmek için bir müneccim olmaya gerek yok. 0 RSI yok gibi bir şeydir. Yoktur herhalde. 0 RSI arasanız bulamazsınız. Bir önceki tepki ama orada da uyardım. Tepki gelir sonra tekrar aşağıda dalabilir diye söylemiştim. Dolayısıyla o da yukarı tepki verdi. Tekrar aşağı daldı 21'de. Zannederim biraz daha geri giderse kağıt 16 seviyesinde maksimum. Belki geçer bir puan 17 olur falan ama bir tepki alınabilir tekrar yukarı doğru. 2 saatlik gösterge, daha kısa göstergeye de bakmaya çok da gerek yok. Yani istiyorsanız bakalım. Merak eden varsa 1 saatlik ama çok da gerek yok. O da 23'te. Çünkü düzelttiği için arada sırada tam düşmüyor şeyler. Yani öyle 0 pek dediğim gibi RSI'da hatta 10 bile olmaz. 10 RSI günlükte hele görülürse o şirket batmıyorsa satın alınır yani büyük ihtimalle.
Bunun dışında söylenecek bir şey yok TSKB için. Seviyeler belli. Herkese iyi akşamlar dilerim. Yani 1.64 1.618'i Fibo'nun bir destek olması beklenir. Daha altına da salarsa yani 1.31'e kadar seviye alabileceğimiz bir tek arada bir 1.40 1.40 var. Onun dışında 1.30'a kadar da seviye alabileceğimiz bir yer yok. Herkese iyi akşamlar.